MERKABA.
Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyoruz biz seninle şimdi burada?
Hamur.
Hamur. Yok artık. Kahvaltı hazırlayacağız. Yaren'e tost yapacağım. Kendim de yumurtalı ekmek yapacağım kendime. Şurada şöyle küçük ekmek var, şu kadarcık. Şöyle. Bunun yarısını Yaren'e tost yapacağım. Hayır hayır, su bak, bardakla suyu dökersin. Tamam mı? Bak bana yardım edecek misin?
Bunu dökeyim de.
Etmeyeceksen lütfen in.
Bu, bu pis oldu.
Lütfen.
Bu pis oldu.
Hiç de pis olmadı. Hiç pis olmadı.
Baksana.
Neyi pis oldu?
Hepsini bitirmedik. Bak bunu
Tamam, oraya koy anneciğim, oraya dök, tamam mı? Oraya dök anneciğim. Ee, Yaren biliyorsunuz ekmeğin, tostun içindeki kaşarı çok seviyor. O yüzden ona öyle yapacağım, vereceğim. Anneciğim yumurtalı ekmek yapıp yiyelim mi seninle?
İstemiyorum.
Kaşar mı yiyeceğim?
Hı hı.
Tamam. Surata bakın Allah aşkına. Kaşar mı? Hadi. Hadi o zaman biz daha fazla zaman kaybetmeden bu küçük aşçımla güzel bir kahvaltımızı hazırlayalım, yapalım, değil mi? Hadi teyzoşlara bay bay et, kapatalım.
Onu kapatma.
Neden?
Anne bir şey.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Bir şey konuşacakmış. Ne konuşacaksın? Ne, ne konuşacaksın? Söyle.
Ben çok konuştum.
Şu an merak ediyorum yani, ne konuşabilirsin?
Ben tostu yapacağım.
Ne yapacaksın?
Tostu. Ay, ay ben istemedi.
Ah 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 Yaren. Sana şu kadar yeter mi? Yeter değil mi?
Ben de yapacağım.
Yeter. Şu kadar yapalım hadi.
Anne ben de yapacağım.
Anneciğim sen yapma. Neyse arkadaşlar, bu kızın şeyi bitmez.
Anne bunu da ben çizdim. Bunu da çizdim.
Kahvaltıda görüşürüz sizinle.
Anne bunu makas.
Bay bay et. Hadi ben gidiyorum bak. Bay bay bak, elimi sallıyorum bak. Bak, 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 bak.
Makas.
<laughs> Makas mı?
Ben
Al tamam, hadi veriyorum.
sana bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ne, ne söyledin? Söyle bir daha, duyamadım. Kulağım duymuyor. Söyle bir daha. <laughs> Ne söyledin anneciğim?
Anne kırdın mı?
Bir saniye.
Bakın ay.
Bir saniye.
Kendi yumurtanı.
Dur.
Anne yumurtanı kırdım.
Tamam dur.
Anne ben biraz süt dökeyim.
Dur.
Anne ben dökeceğim.
Ha, dök dök hadi dök, biraz dök. Biraz çok tamam. Bitti.
Anne sen dokunmadın. Ben karışayım şimdi.
Hayır hayır hayır, hayır ben bununla karıştıracağım.
Hayır ben karışacağım. Hayır ben karışacağım.
Tamam tamam, ben sana vereyim, küçük küçük vereyim, küçük vereyim, dur. Dur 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 dur.
Yok. Oy, elini mi sıktık?
Nerede? Anne!
Hadi yap hadi. Yavaş yap ama.
Sen mamasını yap.
Ver ben yapayım, böyle çırpayım ver.
Ay çıkma. Çıkma. Çıkma.
Anneciğim.
Baba gelecek yakın. Tamam baba. Bunu yap, bunu yap. O yumurta karıştırıyorum babaya. Evi diyorum. Şimdi. Bakalım. Taş, taşçı yapacağız. Tamam mı?
Hı hı.
Anne biz taşçı yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O neler yapıyoruz.
Hı hı. Hı.
Anne ben ne? Anne ne yaptın hep?
Hı hı.
Koyabilirsin.
Söyle.
Merhaba. Ben şey yapıyorum, mama yapıyorum. Mama, mama yıkıyorum. Anne ne yapıyorsun?
Senin mamanı yapıyorum. Bak mama. Hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Anne karısı, anne o koyma.
Bak sütü bana ver, kaldırayım. Sütü bana ver.
Aa, bilmiyorum. Ben bunu mama yapıyorum. Merhaba. Ben bu olayım.
Ne yapıyorsun?
Anne, anne ben istemeyeceğim.
Ne istemeyeceksin?
Ben yukarı çıkacağım.
Yukarı mı çıkacaksın?
Hı hı.
Tamam dur ben şey yapayım, bu ekmeği kaldırayım, dur. Bekle. Bekle bekle.
Ay altını yapma.
Bak dökme dökme anneciğim, döküyorsun hep.
Bakamıyorum bak.
Döküyorsun kızım.
Karıştırıyorum.
Tamam mı?
Aa, ben şey yapıyorum. O yukarı yapıyorum. Bakın tadına.
Dur bakayım.
Gidiyorum.
Karıştır.
Aa, ben de dokuyacağım.
Tamam bitti, döktüm ben. Karıştır.
Aa, sen dokumadın. Hayır sen dokunmasın ben de.
Çok az al. Ha, tamam aldın aldın aldın. Hayır o çok fazla. Al biraz. Tamam dök onu. Tamam hadi ver. Karıştır şimdi. Karıştır güzelce.
Sen de ne döktün?
Güzelce karıştır hadi.
Ben döktüm.
Bak senin maman tamam. Biraz daha dursun. Ver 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 şunları yapalım.
And I wanted to be here by my side, my tropical love.
Pack your bags. I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you back, so come with me. Don't look back. I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my hand and you will see. We've got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Keep it shining.
Anne koysana buraya.
Merkaba merkaba yeter da Yaren.
Anne koysana.
Kahvaltımız hazır.
Anne anne buraya koy. Bir şey yok buraya.
Nereye? Telefonu mu?
Hı hı.
Tam koyacağım şimdi. Yaren'in tostu burada. Şimdi içinin kaşarını yedireceğim Yaren'e.
Ben yiyeceğim.
Burada da yumurtalı ekmek yiyeceksen bak buradan alabilirsin. Şöyle peynir, yum, peynir, domates, salatalık, çay, ekmek ve kahvaltımızı yapalım değil mi anneciğim?
Anne, anne beni buraya koy. Anne koy.
Tamam anneciğim.
Ben teyze, teyze bir şey konuşacağım.
Bugün üşenmesek akşam işte. Ne konuş? Hadi koy.
Anne ben şey istiyorum.
Konuş. Teyzeler görüyor seni. Konuş.
Ben şey istiyorum.
Ne?
Şey istiyorum.
Bu mu?
Hı hı.
Hah, bunu da ye. Bak ye koydum.
Anne.
Bugün e, eğer üşenmesek koyacağım yanına.
Anne. Anne koy yanıma.
Üşenmesek bugün akşam sahile inmeyi düşünüyoruz değil mi anneciğim? Denize gideceğiz bugün.
Hı.
Gitmeyecek mi?
Ben önce konuşacağım.
Tamam. Neyse bize şimdi afiyet olsun. Kahvaltı faslı bitti. Yaren büyük eve gitti. Yani dedesiyle nenesinin yanına gitti. Ben de öyle bir masayı toparladım. Şimdi birkaç tane bulaşık var. Onları elimde yıkayacağım. Yani fazla işim yok. Sadece burası hallolacak o kadar. Şuradan şu suyumuzdan alalım. Bir bardak içelim ve işimizi yapalım. Şöyle bir bardak alayım. Bunu da böyle karıştıralım, dolduralım. Ha, bir de size geçenlerde yağ, yağlı kalmıştım ama göstermeyi unuttum. Şöyle göstereyim. Çok hoşuma gitti benim. Bir tanesini mavi aldım, bir tanesi de pembe. Zaten benim ağırlıklı burası pembe. Koltuklarda mavi olduğu için böyle aldım. Orada kırmızı renk vardı, sarı renk vardı, yeşil renk vardı. Onlar da çok güzeldi ama buraya benim uymuyordu. Gerçi burası e, renk şeyi gibi. Her şey var, ne ararsan var. <clears throat> Tanesi on liraydı. Şöyle e, dışı plastik, içi cam. O çok hoşuma gitti. Şurasından işte çeviriyorsun, açılıyor. Yağını dolduruyorsun. Şurayı da böyle yapınca bakın şuradan döküyorsunuz. Çok güzel, hoşuma gitti. Yani fazla büyük değil. Böyle tezgah üstünde güzel duruyor. Ben de doldurdum işte. Yani tanesi on liraydı bunların da. Öyle. Neyse ben şimdi şu bulaşıkları elimde yıkayayım. Şu suyumu tekrar dolaba koyayım. Bunu da bir bardak içeyim. Bu tarafta fazla bir şey yok. Sadece yastıkların yastıkları yerine koyacağım. Bir de tabii ki olmazsa olmaz süpürge. Maalesef her gün süpürülüyor. Bir de salonla mutfak aynı olduğu için, yani Amerikan mutfak olduğu için her gün süpürüyorum. Bakın. Ah Yaren ah. Yani süpürmesem, çünkü burada bir şeyler yiyoruz. Kırıntılar burada oluyor. O yüzden yani süpürmesem olmuyor. Yani her gün ev süpürülüyor bu evde. Neyse ben şimdi kaçıyorum.
I wanted to be here by my side, my tropical love. I wanna leave it all behind. Sailing seas just you and I. Exploring hidden caves or surfing waves into the night. On the beaches of Hawaii. Drinks in Ibiza. Anywhere you wanna go, baby, you just let me know. Sunny Indonesia, don't say no. Sipping on tequila. Anything you wanna see, be there in a heartbeat. Just say the words and we can go. We've got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Keep it shining like the stars we see above. I wanted to be here by my side, my tropical love, my tropical love. I wanted to be here by my side, my tropical love, my tropical love. And I wanted to be here by my side, my tropical love.
Yaren yok.
Geliyordu.
Nerede Yaren?
Yaren yok burada.
Yaren nerede?
Yaren yok.
Yaren neredesin? Yaren neredesin? Neredesin? Burada bir tane ayak var. Burada bir tane bacak var. Ve burada bir tane surat var. Hadi anneciğim. Hadi. Burada ne var? Bakayım bakayım bakayım. Burada ne varmış? Ne varmış? Ne varmış? Ne varmış? C E. Hadi oyna sen, biz babayla kahve içelim.
Allah. Dediğim gibi dağıttı işte.
Dağıttı mı? Çık çık hadi çık. Çık hadi.
Hadi gel, gel yanımıza. Gel, gel.
Bak sana ne getirdim? Çikolata. Ta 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 ta.
Dur, dur, dök. Gel.
Dökersin ama, tamam mı?
Dökme dur.
Ben istemeyeceğim önce.
Neden?
Tamam ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Tamam, tamam sen yeme.
Şimdi ben şey istiyorum.
Ne?
Ne istiyorsun?
Şey, şey istiyorum.
Ne?
Çay gel, gel bak burada ne var. Tamam hadi içiyorsun.
Hadi gel. Gel bakalım.
Ben şey istiyorum.
Al.
Bak hani. Ay hemen, ah, hemen istiyorum.
Çocuk içmez ki bunu. Çocuk da haklı. Nerede görülmüş içinde <laughs> limon var?
Ben yemin alırım.
Hayır öyle alma.
Dur ben sana...
Kaşıkla, kaşıkla elim pis.
Kaşık alalım.
Dur ben içeyim mi bunu?
Ay kaşıkla.
<laughs> Dur ben sana kaşık vereyim.
Tamam annesi kaşık getir hadi. Aa, kim koymuş bunu buraya?
Ya Yaren ne olur yani limonlu içsen.
Sen mi koydun? Yok ya sen koymadın.
<laughs>
Anne koymuş.
Anne de koyduk.
Buraya da koymuş.
Ama benimkinden çıkarmayın lütfen.
Oley!
Dur.
Çekti.
Aha baba yedi.
Aa, ah. Ah.
O seni, seni rahat bırakır mı o şimdi? <laughs>
Şiş.
Babanın ağzı ekşidi yani.
Aa, abisi.
Hop yedi limonu gördün. Nasıl yedin o limonu ya?
Abisi.
Oo.
<laughs> Acıdı.
Acı değil, acı değil. Al bunu çöpe at hadi.
Hadi götür çöpe at.
Hadi git çöpe at, ben de kal.
Yemek istiyorum.
Hadi hadi.
Tamam hadi gel sonra su iç.
Hadi koş.
Ama senin de çok acım sonra.
Hadi gel şimdi. Ne? Şunlar çok güzel bak ha. Gel hadi gel.
Aa, senin de var. Dur.
Hayır o annenin, o kalsın.
Hayır benimkini çıkarma, o benim, o benim.
Anne öyle istiyor.
Onu ben içeceğim.
Şimdi.
Onu içecek anne. Al sen bu suyu iç. Tamam sen iç, sen iç, sen iç.
Şimdi.
Ördek. Tamam mı?
Hadi öyle öyle değil.
İç. Kaşık iç.
Tamam.
Al. Çok iyi. Al bakalım onu.
Tamam al. Al bakalım.
Hadi. Efendim Yaren. Bir şey söyleyecekmiş teyzeleri. Ne söyleyeceksin? Hadi söyle, bekliyorlar.
Ben şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim? Deminden beri peşimde dolaşıyor.
Havuç. Havuç oldu içtim.
Ne istiyorsun?
Şey, havuç ikinci içtim.
Ne? Havuz istiyorsun. Hmm, ama havuzumuz yok ki.
Ben.
Hadi gel ben senin küvetini doldurayım, sen orada otur, tamam mı?
Ben kapatacağım.
Bak akşama biz denize gideceğiz ama.
Aç.
Denize gideceğiz, denize.
Aç. Aç.
Çık biraz yan. Hadi git hadi.
Yapmadım.
Git git biraz yan da gel hadi. Git sıcaktan biraz kavrul. Kavrul da gel hadi. Git. Ben işlerimi bitirdim. Bulaşıkları zaten elimde yıkandım. Makineye atacak bir şey yoktu. Çamaşır makinesini açtım. Yıkanıyor. Bir posta daha var. Onlar da yıkanacak. Şahin bir tane karpuz getirdi.
Ama derdim yandım.
Yandın mı? Tamam. Git şimdi kapıyı kapat da gel. Hadi koş bak çok sıcak. Şahin de getirdi. Bir kahve içtik gitti. Aferin sana. Şimdi söyle bakayım sen teyzelere ne söylemek istiyorsun? Ne söylemek istiyorsun? Zarife teyzesiyle konuştuk değil mi anneciğim? Bir saat Zarife ile konuştuk. Aa yaramaz. Şimdi saat iki on geçiyor. Daha pek acıkmadık ama yine de e, şey yapacağım. Tavuk yapacağım. Bir de yanına belki pilav yaparım. Salata. Öyle de karnımızı doyururuz. Şu yastıkları topla bakayım. Haydi çabuk. Ha bir de şu bambumun artık vazosunu değiştireceğim. Suyunu değiştireceğim. Bakın lekeli bayağı oluyor. Bir aydır neredeyse değiştirmiyorum.
Değiştireceğim. Maşallah demeyi unutmayın. <laughs> Çünkü bayağı büyüdüler. Ne oldu? Sen beni niye itiyorsun? Sen benden ne istiyorsun? Elime kamerayı aldığım zaman sen neden bu kadar uslu bir kız oluyorsun ha? Normalde böyle değilsin sen. Söyle bakayım. Bunun sırrı nedir? Olmaz, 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 olmaz. Olmaz anneciğim, olmaz. Hadi teyzelere bay bay et. Şimdi seninle beraber mama yapacağız. Tavuk yapacağız.
Ben başım.
Ne?
Başım ye.
Hadi bay bay bastın, evet. Bay bay et, bak mama yapacağız. Hadi.
Aa, bakayım.
Ne diyorsun kız sen?
Hayır.
Tayo? Tayo istiyor.
Ama sen değişim. Ben değişeceğim.
Ne?
Ben değişeceğim.
Ne?
Değişeceğim.
Anneciğim ne diyorsun? Bazen dilini anlamıyorum yani. Annen olarak ben senin dilini anlamıyorum. Çözemiyorum seni. <laughs>
Pack your bags, I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you back, so come with me. Don't look back, I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my hand and you will see. We've got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Keep it shining like the stars we see.
Aa, pilav yaptı anne. Merhaba. Sıcak.
Yaren'le hazırlandık. Şimdi sahile doğru gideceğiz. Değil mi anneciğim? Sahile ineceğiz. Altun bekliyor. Önce Altun'a uğrayacağım. Oradan da hep beraber sahile ineceğiz. Biraz deniz havası alalım. Bayağıdır gitmedim. Saat de altı. Öyle işte Yaren uykusundan uyandı. Üstünü değiştirdim ve hazırlandık. Şimdi gidiyoruz. Biz gidelim şimdi, hanımefendi yürümek istiyor. Yürüyecekmiş, arabasını istemiyor. Hadi gel gidelim, gel. Hadi yavaş çık. Biz şimdi gidelim. Gözlüğüm nerede? Gözlüğünü tak, tamam mı? Gidelim bakalım. Bayağıdır denize dediğim gibi gitmedim. Yani inmedim sahile. Gidelim biraz deniz havası alalım. Zaten girmeyeceğiz etmeyeceğiz. Sahil kenarında oturacağız.
Çekirdek alacağız. Öyle çekirdeğimizi çıtlayacağız. Muhabbet ederiz. Denizi izleriz. Sizlere de şimdi çekerim. Çünkü aranızda hani denizi görmeyen arkadaşlar da var. Onlar için çekmeye çalışacağım. Büyük ihtimal çekerim, zaten orada olacağız. Hadi gidiyoruz. Kapıyı aç bakayım. Neyse sizinle de artık sahilde görüşürüz. Yaren'le artık kaç saatte varırız bilmiyorum. Anneciğim arabaya oturacaksın mı? Bakın sanki kuzu kavurma yemiş. Eline sodayı aldı. Gidiyor. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Keşke beni arabada götürseler. Arabaya otur diyorum, yok anne yürüyeceğim diyor. E, arabaya alma sebebim de geri dönüşte biliyorum ki yoruluyor. Şimdi bir on dakikalık bir yolu yürüsün. Hemen kucağıma isteyecek. O yüzden araba şart. Gel bakalım hadi.
Pack your bags, I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you back, so come with me. Don't look back, I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my hand and you will see. We've got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time.
Anne taş yapsa.
Ben bari ne yapayım?
Kaçtı gitti. Женщина.
Hadi ona girelim. Bak Elif ne yaptı? Elif sana ne yaptım bak. Ne yaptım? Merhaba, ben geldim. Ya Allah saydın ya.
Hmm.
O kadar güzel ki denizin sesi, dalga sesi çok güzel. İnsanın içini açıyor valla. Biraz hava, şey rüzgarlı, bayağı da bir dalga var. O yüzden çocukları sokamadık denize. İnşallah şu an sesimi de duyuyorsunuzdur. Bayağı bir rüzgar var, dalga sesi var. Tamam anneciğim, tamam. Yaren oradan sesleniyor. Anne ben buradayım. Öyle. Bizim için de değişiklik oldu. Altun'la geldik şimdi. Çok güzel valla. Bayağı da kalabalık. Bu tarafları çekmiyorum çünkü bayağı bir insanlar var. Rahatsız olmasınlar diye. Şey yapmıyorum. Hoş geldin Enver. Altun'un oğlu da geldi. Öyle işte. Şimdilik buradayız. Bir yarım saat daha duracağız ve eve gideceğiz. Zaten artık şöyle göstereyim. Güneş de battı neredeyse. Dağın arkasına gitti. Şimdi eve doğru gideceğiz. Yaren orada oturuyor bakın. Teyzeleri. <laughs> Orada oturuyor Yaren. <laughs> Anneciğim senin ayaklarını denize sokayım mı? Neden? Elif'in bütün oyuncaklarına el koydu. Elif oyuncaklar getirmiş. Onlara el koydu resmen. Şu da benim vazgeçilmezim. Kurtarıcım. Ne? Neyse ben Yaren'in yanına gideyim. Sizinle artık evde görüşürüz inşallah. Evde görüşürüz dedim ama yok. En iyisi ben burada güzel manzaraya karşı videoyu kapatayım. Hazır burada oturuyorken hem videomu da editlerim. Yarın inşallah yayında olur. O zaman ne yapıyoruz? Bu videoyu da burada kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Got just one life, baby. So live it up, take